Herkese günaydın arkadaşlar. Kocaman merhabalar. Herkesin günü çok güzel geçsin inşallah. Bugün Dubai'nin ikinci günündeyiz. Ne yapacağız bugün? Bölgenin en güzel turizm firmasıyla safariye katılacağız. Detaylıca her şeyi size anlatıyor olacağım. Eğer buralara gelecek olursanız burada safari nasıl geçiyor, neler yapılıyor, gidişat nasıl, nelere dikkat etmelisiniz? Bunların hepsini tek tek size anlatıyor olacağım. Şimdi kahvaltımızı hazırlayalım, bir şeyler atıştıralım. Hemen ondan sonra belki buradaki otelimizin havuzuna gireriz. Biraz da orada serinleriz. Çünkü turumuz bugün ortalama 1 ya da 2'de başlayacak. Hazırsanız Dubai Safari turumuz başlasın. Buyurunuz efendim. İyi seyirler. Kahvaltımızı ettik. Kremlerini sürdün mü sen? Ver bakayım, gösterelim <laughs> arkadaşlarımıza. Şöyle seyahat boyu 50 gramlık Mehmet'e koruma aldım. Mehmet korumasız çıkmıyor çünkü. Ben genelde çıkıyorum da kendime bu Eda Taşpınar'ın acayip bronzlaştırıyor. Bakalım bronzlaşabilecek miyiz? Bir saatlik bir aramız var. Safari turumuzun şoförü gelecek, alacak bizi ama önce biz gidelim, bir saat bir havuzda yüzelim, kendimize gelelim. İkinci kattaymış, asansörle oraya gideceğiz. Biraz da havuza bakalım. Uzun zamandır bir tesisin havuzuna girmemiştim ama çok iyi görünüyor ya.
Evet, ben de.
Kalabalık ha. Bayağı insan var ama oturacak yer de yok. Uzakta olur, arkada da olur. Oturmak zorunda da <laughs> değiliz. Ve hepsi dolu bence. Şu gölgeye havluyu koyabiliriz aslında. Bir boş yer bulduk. Şimdi bizim katı göstereceğim size. Burası 2 ise 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ya şura? Bence şu çiçeklerin üstü. Şurası ya, şurası. Nasıl ama Mehmet? <laughs>
Çok güzel. Su da güzel.
Sezonu açtık mı?
Evet, açtık. Havuzu açtık bu sefer ama olsun.
Aynen. Bu evet.
Denize de gideceğiz.
Şubat'ın kaçı bugün?
25'i.
25'i. Vallahi da açtım sezonu. <laughs> Çok güzel. Şöyle göstereyim size. Yüksek yüksek binaların altında sezonu açtık. Çok keyifli görünüyor. Burada minicik bir havuz var. Tüm turistler ve çocuklar burada. Biz de böyle keyif alıyoruz. Benimle tartışıyor. Size söyleyeyim. Biraz sonra çölde giyecek kombiniyle benimle tartışıyor. Ben de diyorum ki yani çölde hiçbir zaman hani pantolon giymiş biri göremezsin. Yani şortla giy, orada bir dünya aktivite yapacaksın. Cevabına bakın.
Ben pantolonla rahat.
<laughs> Net ben pantolonla rahatım. Bana ne o zaman? Bana diyor ki niye öyle dedin o zaman? Niye kurumsal bir kombin dedin? Ya ne yapayım, aklıma gelen öyle. Ben sana söyleyemeyecek miyim? Neyse, şu an çok daha güzel bir yerdeyiz. Oh. Normalde aracın 2 gibi, 1.30-2 gibi gelmesi lazım. Trafikten dolayı geç kalmış. O yüzden şimdi gelmiş. Şu an saat 2.30 arkadaşlar. Turumuz yeni başlıyor. Kamerayı ön tarafa doğru çeviriyorum. Biraz etrafa bakın. Şu gördüğünüz beyaz jip bizi bekliyor. Dörtleri yakmış. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Hello, how are you?
How are you? Good, I'm good. And you?
Badja?
Yes, Badshah.
Nice to meet you, Güray.
Nice to meet you, July.
Thank you so much.
Nice to meet you.
<laughs> Badjah bizi aldı ve Mehmet de arkada. Tur yapacağımız ilk destinasyon otelimizin önünden başladık. Gün çok güzel geçecek. Burada söylenen ilk şey biraz aç olmanız gerekiyor. Çünkü sarsılacağız. Mideniz bulanmasın. Kemerimizi de taktık. Ben bu tur ve vize için Dubai Vize Al'a çok çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar mükemmel bir şekilde beni deneyimleriyle meç ettiler. İsmini de aşağı bırakıyorum. Lütfen sayfalarını inceleyin. Bu tur ve vize için size çok teşekkür ederim. Turumuz başlasın.
Habibi,
Habibi, come to Dubai.
come to the desert.
Yes. <laughs> Toplamda 7 kişilik jipimiz doldu. Herkes aldıktan sonra yola devam ediyoruz ve toplamda 1 saat bir yolculuk sürecek. Yolu zaten biraz sonra görüyor olacaksınız. Bugün biraz aslında hava sisli ve puslu. Burada haftada ya da ayda, haftada diye hatırlıyorum, 2 kez çöl fırtınası oluyormuş rüzgarla birlikte. Biraz o yüzden de gizemli duruyor. O yüzden 1 saat yollarda olacağız. Yolları size izletiyorum. Muazzam gizemli gözüküyor. Hadi bakın. Bugün günlerden pazar, o yüzden biraz trafiğin de yoğunluğu olduğu için kalabalık oluyormuş. Ama çok fazla bu safari turunu yapan var. Sorduk yani herkes buraya aynı yere mi gidiyor? İçeride çokça fazla yer var, hepimize yetecek dedi. Geldik herhalde. Bayağı heyecanlıyım. Şu anda ne yapacağımızı bilmiyorum ama hepsini anlatacağım size. Geldik, böyle bir yerdeyiz. Rehberimiz anlatacak ne olduğunu efendim. Hemen paylaşıyorum sizle. Şimdi burada quad bike yapacakmışız. Böyle bir alışveriş yeri gibi aslında. Arkada kocaman bir alan var.
Orada şimdi push'imizi de yanımıza aldık ve quad bike'a doğru gidiyoruz. Çevrede satıcılar var. Böyle hediyelik eşya satılan yerler, biraz da rüzgarlı bugün ve Şahin geçiyor şu an. Name? <laughs> Şahin. Wow, love it. Çok kalabalık böyle. Çok fazla insan var. Hoş geldin Mehmet. <laughs> Quad bike yapacakmışız.
Evet.
Hazır mısın? Tamam, süper. Böyle alışveriş yapacağınız yerler var. Rehberler sizi buraya getiriyor. İşte puşi falan alıyorsunuz ya da kıyafet almak istiyorsanız ya da yeme içme bir şeyler almak istiyorsanız buraya uğratıyorlar sizi. Ben Türkiye'den yanımda getirmiştim. O yüzden hazırlıklı gelin yani. Thank you. Okay, thank you brother. Şöyle taktık. Bunu da taktıktan sonra devam ediyoruz. 25 dakika buradayız. <laughs> Neyse takamadım. Bayağı zor yalnız var ya. Çok zor kum tepelerinde. Hem çekip hem sürmek. <laughs> Bu videoyu bir beğenmeyin var ya. Küserim size. Tabii dikkatli de olmak gerekiyor. Bak şurada yuvarlandı ve ters düştü. Dikkatli olmakta fayda var. Burayı çok göstermeyeceğim. O yüzden zevkinizi olabildiğince minimal yaşayın. Çok riske atmayın ve bu anın tadını çıkartmaya çalışın. Risk yok. Anlaştık mı? Hadi yolumuza devam ediyoruz. Gel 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 gel. Nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok eğlenceli.
Diyorum ki millet çölde suya hasret. Biz yağmura denk geldik.
Yağmura denk geldik ya.
<laughs> Evet, biraz biraz yağıyor.
Aslında çok yağmıyor ama biraz yağıyor. Biraz biraz.
Hadi son turlarımızı atalım.
Olur hadi.
<laughs> Bas.
Tamam, 1, 2.
Oh, bitti. Yarım saat çok güzel bir quad bike'ı da bitirdim. Buradan çıkarmamız gereken şey şu. Yarım saat süre boyunca hızı azaltıyoruz. Çok fazla keyif almaya çalışıyoruz. Sakarlıklar yapmamaya çalışıyoruz. Ve her anın tadını sonuna kadar yaşıyoruz. Çünkü biz öyle yapıyoruz.
Sure, sure.
Sure, sure. Bir tatlı krizimiz tuttu. Şu çikolatayı aldık. 10 dirhem, bilginiz olsun. Biraz pahalı yani buralar. Burada gezerken motorun üzerindeyken resimlerinizi de çekiyorlar. Bu sebeple onu da satıyorlar ama 50 dirhem diyor. Ben 10 dirhem dedim. Aa dedi, vermedi. Ama ben çaktırmadan şans eseri videosunu çekebildim. Dolayısıyla siz de elinizde telefonunuz ya da kameranız varsa resminizin videosunu çekebilirsiniz.
Şimdi safari tura geldik. Çölde böyle jiple beraber tur yapacağız. Şurada sırayla herhalde çıkacak insanlar, onları bekliyoruz. Bizim sıramız da burada. Ve geldik, aynen bak oradan oraya gidecek. Düz yol olunca hepsi bastı gaza, gidiyoruz gerçekten, baksanıza. Biraz dar yerlerden en tepeye doğru çıkmaya çalışıyoruz. Hava da karardı çünkü gün batımına çok az var. Şu an bir alana geldik. Kocaman bir vadide, bomboş arazide biziz arkadaşlar. Burada anladığım kadarıyla resim çekeceğiz. Muazzam görünüyor. Kamp alanına geldik. Günümüzü tamamlamak üzereyiz. Biraz değişik olsun falan dedim böyle aklımda, hislerimde safari turuyla alakalı. Evet, çok değişik oldu. <laughs> Yağmur yağdı çünkü. Ama çok güzel anılarla doldu benim için. Muazzam geçiyor. Bu kadar güzel tecrübeyle devam edeceğini gerçekten beklemiyordum. Onu itiraf edeyim. Kamp alanımız böyle. Geldik buraya. Burada 45 tane farklı kamp alanı varmış. Yüksek sezonda 10 bin, 15 bin tane kişi her gün bu tura katılıyormuş arkadaşlar. Bölgenin en turistik aktivitesi diyebilirim. Şimdi içeriye doğru gidiyoruz. Bizi neler bekliyor göreceğiz. Kamp alanımız içeride. Böyle gireceğiz. Girişte hemen size hurma ve gül suyu karşılıyor arkadaşlar. Please, thank you. Hurmanızı alabilirsiniz. Hemen arkanıza baktığınızda burada fotoğraf çekilebileceğiniz, işte burada hediyelik eşya alabileceğiniz yerler var. Burası bir kamp alanı. Detayları anlatıyor olacağım size. Burada kahve içebilir, atıştırmalıklarınızı alabilirsiniz. Yemekten önce atıştırmalıkla başlıyor aslında burası. Hemen ilerleyelim. Gel Mehmet. Program burada 7 gibi başlıyor. Bir saat dans gösterileri oluyor. Ateş gösterileri oluyor. Yemeğinizi yiyorsunuz. 8.30 gibi etraf bitiyor. Gelin yemek alanına bakalım. Şöyle baktığınızda salatalarla alabiliyorsunuz. Salatalarınızı istediğiniz şekilde mezelerinizi alabiliyorsunuz. Envai çeşit yemek ve atıştırmalık var. Gel Mehmet. Buraya özgü atıştırmalıkları görebilirsiniz. Burada da devam ediyor. Artık o tarafta da kebaplar bölümüne geçiyorsunuz. Burada alkol alabiliyorsunuz. Bunun nedeni var arkadaşlar. Biz şu anda Dubai bölgesindeyiz ama çöle gittiğimizde Sharjah bölgesindeydik. Burada 7 tane emirlik var. Her emirliklerin ayrı kuralları var. Mesela Sharjah'ın çölü çok daha iyiyken biz Dubai'de de akşam yemeğini ve eğlencesini yaşıyoruz. Çünkü neden? Sharjah'ta içki içmek ve eğlence yasak. Dolayısıyla bu aktiviteyi burada yapıyoruz. Bunun gibi ekstra bilgiler var. Bilgilere boğmayacağım sizi. Bu ortamı biliyor olmanızı istiyorum sadece. Yani bu turda buraya geldiğinizde devasa bu alanda gizemli, otantik bir şekilde çok güzel eğlence anları yaşayabilirsiniz. Hadi gelin biraz atıştırmalık bir şeyler alalım. Çünkü karnım acıktı.
Şöyle bir şey aldım, karışık. Hemen şöyle kalabalıklaşmaya başladı etraf. Atıştırmalık bunları aldım. Mehmet'le beraber yeriz şimdi. Birazdan yemeğe doğru ilerleriz zaten. Ana yemekte de böyle işte özel ızgara yapıyorlar. O kadar güzel ki. Bakın burada tavukları var. Böyle alabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Ortalık karardı. Şimdi dans gösterisi başlıyormuş. Bu videoyu izleyen oturmasın, kalksın, oynasın. O kadar güzel oynuyor ki siyahlı, anlatamam. Kırmızılı da demişler ki abla bir eksik var, gel bir attırıver, hani önemli değil. Sağdan soldan. <laughs> Değil mi Mehmet? <laughs> O sağdan attırıyor, abla siyahlı veriyor kendini vallahi. Oo, bak bak bak. Oo. Burası tatlı köşesi, helvası, meyvası. Şöyle bir şey de var. Yine dansçılar devam ediyor. Etrafı dolaşıyorum sizin için.
Hi!
What's your name?
Mariel.
Mariel. Nice to meet you. Güray.
Thank you.
Thank you. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Bütün herkes misafirler. Arkada da localar var. Localarda da oturabiliyorsunuz. Gelin şöyle öne doğru gidelim. Arkada son olarak ateş yakıyorlar en üstte. Bu da bir aktivitenin bir parçası. Sanırım eğlencenin son noktalarındayız. Şimdi ona bakmanızı istiyorum. Bir turun daha sonuna geldik. Mükemmel bir tur geçirdim arkadaşlar. Arkamda develeri görebilirsiniz. Ben binmedim ama turun kapsamında develer de var. Bilginiz olsun. Tur atabiliyorsunuz, resim çekilebiliyorsunuz. Acayip keyifli bir turdu. Bu deneyimi bana çok iyi yaşattığı için Dubai Vize Al'a çok teşekkür ederim. İsmini aşağı bırakıyorum. Ulaşmak isteyenlere açıklama kısmına telefonlarını bırakıyorum. Direkt oradan da ulaşabilirler. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve beni arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu sayede bana en büyük desteği yapmış olacaksınız. Yarın Dubai'de yeni bölümde devam ediyor olacağız. Dubai'de şehir turu atacağız. Bakalım neler varmış. Bir de benim gözümle görmeye çalışın. Canınız isterse bir de teşekkür butonundan bütçenize göre teşekkür ederseniz minnettar olurum. Yeni bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Seni versinler ellere.
Beni vursunlar sana sevdanın yolları bana kurşunlar. Kıyametler kopuyor zavallı yüreğimde. Tükendim, tükendim, tükendim artık. Hiç mi özlemedin, hiç mi hakkın yok? Bir ara, bir sor Allah aşkına, seni versinler ellere, beni vursunlar. Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar. Bay bay, iyi geceler.